Kendimizi böyle safe aldığımızda konuşuruz.
Okey. Go. Evet, ikinci parttan devam. Oo, bu ne kanka? Seç ayı seç ya baba, yapıştır. Doğan Can Can Polat nerede ya? Doğan Can uyuyor galiba. Hoppala cuppala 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 cuppala. Al kanka al. Ben bu kadar tamam. Go. Şırınga yap. Oğlum niye şırınga yapmadık?
Aldım lan, almadım mı? Almamışım lan.
Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum şırıngalık işimiz yok ki zaten.
Yani şırıngayla ka- kaçabiliyorsun ya. Kaçamıyor musun onda? Kanka bir şey söyleyeyim mi? Aslında biz yanlış yapıyoruz ya.
Niye?
Vallahi yanlış yapıyoruz. Şey, canavar gelince direkt kanka telsizden konuşsak yok, yine ses geliyor.
Acaba telsizden sesimiz az mı geliyor lan Ömer?
Ne kanka?
Telsizden sesimiz az mı geliyor acaba?
Ya bence normal sesimiz direkt gidiyor kanka. O geldi mi sus. Direkt sus. Böyle çıt yok kanka.
Telsize geçsene bir sesimiz nasıl olacak?
Kanka telsizde bence daha çok sesimiz gider.
Bir dakika konuş bir. Bak aşağıda mikrofonda az çıkıyor ama benim sesim.
Kırmızı çıkıyor benimki. Benimki nasıl konuşursam konuşayım kırmızı çıkıyor.
Oha lan. Ha ya aslanmış. Benim daha az sesim daha az çıkıyor kanka. Parayı buradan halledelim hemen.
Dayı ne yapıyorsun dayı?
<laughs>
Kanka senin ses bombastik bu arada. Konuşsana. Dur bu kayıtları ben WhatsApp'tan atarım sana. Bombastik sesin çıkıyor.
Al al. Dur neyle atıyorduk lan? G ile atıyorduk.
Oğlum. Hadi gel gidelim ya. Kapıyı açsana.
Oğlum parayı tamam parayı tamamlamadık.
Aa, parayı nasıl tamamlayamadık? Dayı sen geçen tamamlamıştın.
Numaralara bak.
Oğlum ağlayan var. Herkes ağlıyor anasını satayım. Gelsene belki şunda bir şey çıktı, bir şey çıkar.
Onun da çıkmıyor ya. Abi hackleme cihazını elinde mi istiyor bu benim ya? Aşağı yukarı, aşağı aşağı sol. Boş çıkıyor biraz.
Belki Yakut falan çıkar. Aziz Allah.
Ömer, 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 Ömer. Ömer.
Ha.
Kanka buradan kapıyı açayım mı direkt?
Ağaç.
Dur fırlatacak bir şey almam lazım. Yaratık gelirse.
Çömel. Sus sonra. Oğlum Borazan. Kanka sessiz. A S M R. Götünü s-
<laughs> Ben yapmadım. Allah çarpsın ben yapmadım. Oyun yaptı.
Kanka yapma yapma. Vallahi yapma.
Oyun yaptı. Ben yapmadım oğlum.
Ha. Korktum amına.
Dur oğlum oyunda o zaman gelmiyor buraya da.
Enes. Kanka vallahi gel soldan gidelim, soldan gidelim. Soldan daha zevkli. Soldan hiç gitmedik ya, bilmiyoruz. Go go soldan go.
Ama şey, orayı açmamız lazım bizim yine sigortayı falan almak için.
İyi go o zaman gel.
Ama oradan gide gidebiliriz istersen. Oradaki sigortayı söküp orayı açarız.
O zaman go.
Gel gel.
Eğil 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 eğil. La koşma koşma. Sessiz ol. A S M R. Sessiz ol. Kendini duygularına bırak.
Ses olacak.
Ses yapma.
Nasıl yapacağız?
Yavaş yavaş gel. Nereye geldik la? Kanka burada ses olacak.
Gel.
Ses olacak kanka burada. Geliyor. Geliyor burada burada. Burada sakın yapma burada. Yakında. Sağda. Geliyor buraya geliyor. Geliyor buraya geliyor.
Geliyor geliyor. Yakında geliyor. Ha.
Sen alttan.
Hayır hayır. Olmaz olmaz.
Diyecek.
Kanka çok yakında. Çok yakında. Önümüzde. Önümüzde. Önümüzde gidiyor. Ses yaparsan. Gidiyor. Beni neyden gördün ya? Kanka yok, bu lavuk bir şeyden görüyor. Işığı da görüyor galiba. Başımda bekliyor kanka. Gelme gelme kanka. Dur. Amına ke. <laughs> Böyleyse abi. Ya.
Aa siktir. <laughs> Ya niye bağırdın aga? Yapacaktık.
<laughs> Allah çarpsın ne oldu biliyor musun? <laughs> Allah gibi bağırdım geldi. <laughs> Dur bir izleyeceğim bir saniye.
Of.